Öncelikle hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Videoya başlamadan önce iki tane duyurum var sizlere. Birincisi, bu haftaki video konum normalde chatgpt yapay zeka uygulamasını kullanarak internet üzerinden nasıl para kazanırız bunlardan bahsedecektim. Ancak chatgpt yoğun ilgiden dolayı çöktü. Yeniden kullanıma açılana kadar doğal olarak video çekemeyeceğim. ChatGPT kullanıma açıldıktan sonra tekrardan videolar yükleyeceğim ChatGPT ile ilgili. İkinci duyurum ise iş yoğunluğumdan dolayı bir süre görüntülü video yükleyemeyeceğim. Yoğunluğum azaldığında tekrardan görüntülü videolara geçeceğim. Şimdi dilerseniz fazla sözü uzatmadan videomuza başlayalım. Bu hafta gördüğünüz gibi bu haftaki konumuz başka bir yapay zeka uygulaması olan Beatoven. Beatoven bizim ne işimize yarıyor? Beatoven müzik için bizim bütün telif hakkı sorunlarımızı çözüyor. Özellikle benim gibi YouTube ya da başka platformlardaki içerik üreticileri için ses, müzik, artık kullandığımız herhangi bir dosya çok büyük bir problemdi. Bunu Beatoven çözüyor. Hatta böyle bir sorun ortadan kaldırıyor. O derece ve daha birçok yenilikler sağlıyor. Dilerseniz sözü fazla uzatmadan hemen uygulamaya geçelim, nasıl çalışıyor. Şuradan ücretsiz oluşturmaya tıklıyoruz ve sayfaya geliyoruz. Şimdi burada hani yeni yol, yeni proje tıklıyoruz buraya. Arkadaşlar burada parça başlığı dediği alana hemen bir şey yazalım. Korku, korku, gerilim, pardon, gerilim ve heyecan olsun. Bu başlıkları içeren, hani korku, gerilim duygusunu içeren, heyecan. Bunları içeren bir müzik yapacak bize, besteleyecek. Maksimum süre burada yazıyor zaten sizin de gördüğünüz gibi. 15 dakika. Burada hızını ayarlayabiliyoruz. İşte yavaş, orta, hızlı ve sonraki diyoruz. Şimdi bir sonraki sayfaya geçtiğimizde burada bize hangi bölgesel, yani hangi türde bir müzik, yani onu seçmemizi istiyor. Hangi tür bir müzik yapmak istiyorsak. Kısa hepsini dinleteyim. Çok hızlı. Böyle bölgesel hani müzik şeyleri var. Ben burada elektronik seçeceğim. Bunu seçtikten sonra sonraki açılan sayfada müziğimize eklemek istediğimiz bir duygu var mı? Onu burada soruyor bizlere. Ben hani korku, gerilim falan olduğu için buradan da hani buradaki bütün sesleri dinletmeyeceğim size tekrardan. Siz siteye girdiğinizde kendiniz dinlersiniz. Ben buradan korkutucuyu seçeyim. Hani böyle bir duygu eklensin.
Evet, oradan korkutucuyu seçtik. Hani öyle bir duygu eklensin diye. Şimdi bazen bu hızlı oluşturuyor müziği, bazen yavaş. Ve bu sanırım internet hızımızla alakalı.
A few moments later.
Bu arada dediğim gibi arkadaşlar, bizim gibi içerik üreticileri için özellikle çok, yani hayat kurtarır ya. Yani gerçekten hayat kurtarır. Evet, dinliyoruz şimdi. Yani evet, yani istenilen verdi. Korku, gerilim, heyecan. Bu duyguları yansıttığını düşünüyorum büyük oranda. Tabii ki buradaki en doğru sonucu nasıl elde edebiliriz? İşte doğru kelimeleri daha detaylı yazarak ve müzikten anlayan insanlar, dolayısıyla oradaki baştaki seçtiğimiz, ben elektronik müzik şeyini seçmiştim ya, ses grubunu artık. Onu daha doğru birisi seçerse, hani bu duygu durumunu yansıtacak en iyi müzik türü hangisi ise onu seçer. Öyle daha profesyonel, daha kaliteli sonuçlar elde edebilir. Şimdi buradaki bir diğer bahsetmek istediğim alan düzenleme kısmı. Buraya tıkladığımızda burada işte akorlar, melodi, bas, perküsyon. İşte 4 tane seçenek var. Bunları kaldırabiliyoruz veya ekleyebiliyoruz. Şöyle ki işte ben bu sesi çıkarmak istiyorum. Buna tıklıyorum. Bu sesi çıkarıyor. Tekrardan buraya tıklayarak bu oka parçamıza yeniden geçiyoruz.
Later.
Evet, şimdi başa alalım. Biraz daha dinleyelim. Yani gerilim için kullanılabilir. Ben bunu kullanır mıyım? Kullanırım tabii ki hani başka alanlarda. Ayrıyeten burada sizin de gördüğünüz üzere videonuzu hani buraya video yükleyerek bizim videomuzun sesi varsa veya yoksa önemli değil. Videonun akışına uygun videoya ses kendisi melodi yapıyor, oluşturuyor. Videonun akışına uygun bir şekilde. Burada dediğim gibi zaten maksimum süre 15 dakika. Mesela bir kısa film çektiğinizi düşünün. Örnek veriyorum. Kısa film çektiniz ve bunun için müzik gerekiyor. Telif hakkıydı vesaire uğraşmaktansa buraya atarsınız. Videonun akışına en uygun melodiyi kendisi oluşturuyor zaten. Oluşturduğumuz müziği, müzik dosyasını, ses dosyasını ya da artık videoyu buradan çok rahat bir şekilde indir diyoruz. Burada MP3 ve MP4, burada dalga yazıyor. Bu neden böyle onu anlamadım. Sanırım Türkçe'ye çevirdiğimizden hatalı kaynaklı olabilir. İndir diyoruz. Açıyoruz böyle.
Arkadaşlar görüyorsunuz, hani yapay zekanın, teknolojinin gelişmesiyle birlikte artık müzik oluşturmak bile hiçbir bilgim olmamasına rağmen sadece duygu durumunu yazarak istediğim tarzda bir müzik elde edebiliyorum. Yani bunu siz de, ben zaten sitenin linkini açıklamalara bırakacağım. Buradan da bakıp girebilirsiniz. Beatoven hakkında daha detaylı bir video istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki haftada görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.